Arkadaşlar, bugün sizlere ArcGIS'te tablodaki verilerimizi nasıl D X F yapacağımızı göstereceğim. Yani arkadaşlar, tablodaki verilerimi AutoCAD ortamına nasıl aktaracağımızı göstereceğim. Şimdi e, tablolarımızı inceleyelim. Buradaki hangi verilerin e, D X F olmak istediğini görelim arkadaşlar. Karar verelim. Ben burada kazı zeminlerimi istiyorum D X F olarak. Manhole kısmına bakayım. Buradan da e, açıklama kısmındaki olan nokta numaralarımı D X F olarak görmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buna karar verdikten sonra katalog kısmımızda verilerimizin olduğu kısma geldim. Sağ tıkladım. New diyorum. Personel e, Geodatabase oluşturuyorum. Tekrardan New diyorum. Feature Data Set diyorum. Projeksiyon sistemimiz zaten daha önce tanımlı olduğu için yine aynısını seçiyorum. Truef T E M otuz diye. Şimdi arkadaşlar, bu shape dosyalarımızı database'in içine import edeceğiz. Sağ tıkladım, import diyorum. Manhole ve tranche'yi seçtim. Add dedim, OK diyorum. Artık e, verilerimiz database'imize geldi. Shape olanları kapatacağım arkadaşlar. Oluşturduğumuz database'imizdeki verilerimiz de geldi. Şimdi ben burada e, tranche kısmında neleri istemiştim? Kazı zeminlerimi görmek istemiştim. Onun için sağ tıkladım. Properties diyorum. Labels kısmında şimdi etiketlerini oluşturacağız arkadaşlar. Labels dedim, kilitledim. Buradaki e, kazı zeminimi görmek istemiştim ekranımda. Kazı zemini diyorum. Evet. Kazı zeminlerimiz göründü. Şimdi de buradan e, manhole katmanımdaki nokta isimlerimi görmek istiyordum. Buradakiler nerede? Açıklama kısmında. Açıklama kısmının etiketini de oluşturuyorum. Sağ tıkladım. Properties dedim.
Açıklama kısmını seçiyorum. Rengimiz de kırmızı olsun. Evet, buradaki etiketlerimiz de geldi arkadaşlar. Şimdi bu açmış olduğumuz etiketleri e, D X F olarak AutoCAD'e aktaracağız. Şimdi sağ tıkladım. Convert Levels diyorum. Convert diyorum. Şimdi manhole için de aynısını yapıyorum. Buraya geldi. Evet. Bu şekilde e, T X T verilerimizi almış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, ekranımızın sağ kısmına gelip katalog bölümünden database'imizin oluşturduğumuz kısımdan burada manhole anno diye gelen kısmını T X T dosyalarımızı oluşturduk arkadaşlar. Sağ tıkladım. Export diyorum. To C A D diyorum. Bana dosyalarımı nereye kaydetmek istediğimi soruyor. Bu bölgeye manhole diyeyim. D X F olarak geldi. Manhole'ü yaptık. Şimdi tranşeyi de D X F yapalım. Sağ tıklayalım. Export diyorum. To C A D diyorum. Şimdi e, T X T verilerimiz, yani tablodaki verilerimiz D X F olarak yaptık. Şimdi de hattımızı yapalım arkadaşlar D X F olarak. Export diyorum. To C A D diyorum. Hat diyelim. Evet, hattımızda e, C A D olarak, AutoCAD olarak geldi arkadaşlar. Şimdi AutoCAD'den dosyalarımızı açalım.
Şimdi öncelikle e, hattımızı açalım. Evet, hatlarımız geldi. Şimdi e, tranşedeki kazı zeminlerimizi açalım arkadaşlar. Tranşedeki kazı zeminlerimiz. T X T verilerimiz geldi. Tablodaki verilerimiz. Kopyaladım. Sağ tıkladım. Paste to orijinal koordinatı atıyorum. Evet, bunlar geldi. Bir de e, manhollerimizi alalım. Sağ tıkladım. Evet arkadaşlar, Shape ortamımızdaki dosyalarımızı, tablolardaki verileri e, AutoCAD ortamına aktardık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, bizi desteklemek için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.